Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte koca karpuzu getirdim. Elime şu karpuzun em, saçı kesti ama elim aşırı acıdı. Bakın göstermeyeceğim. Hoppa arkadaşlar, kafamdan bile büyük ya, bakın. Kafamdan bile büyük. Bu arada ben yarın köye gideceğim. Hakkınızı helal edin. Takipçilerim. Bizim iki B sınıf var. iki B'den biri beni takip etsin lütfen. Ama Faik Erba İlkokulu'ndan iki B sınıfı. Uf, nasıl kestim? Bu arada şu karpuzun saçı benim elimi acıttığı için cezasını çekecek. Bakın kesti. Arkadaşlar teyzemin evine ne oldu biliyor musun? Yusuf Kurt geldi. Ben bu koca karpuzu nasıl keseceğim? Şu dıştan keseyim. Kestim. Ana! Bu karpuz beyaz ondan. Bak bir de şuradan yapalım. Ne keseceğim? Ben de gideceğim almayacağım. Sonra da size de Türk kahvesi yapacağım. Arkadaşlar ben bunu kesersem bin like gelsin. Bin like. Bin like gelirse ben de sizin kanalınıza atarım. Hop. Aa, kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan kestim. Neyse. Ay. Ben bunu yapabilirim. Hadi derinin gücü yap onu, yap onu.
Arkadaşlar çıkartamıyorum. Çıkar, çıkartın yüz elli bin like. yüz elli bin like. Lütfen yüz elli bin yüz elli like. Bin like rica ediyorum. O kadar elden taşıyamıyorum. Neyse. Elin geçmesi için bin iki yüz like. bin iki yüz like. bin iki yüz abone. Ölmek istemem. Karpuz yaşlı arttırıyormuş. Şimdi Türk kahvesi yapıyoruz. Babaanneme yapacağız. Bak sen değil mi? Sen değilmiş. Kahve kaşığım. Umarım hiçbirisine yakalanmam. Babaannem aşırı derece bana derin ne yapıyorsun diyor. Çok gıcık bir aptal. Neyse. Ben buradan uzanamıyorum. Şuradan yapalım. Fincan burada. Koyalım. Koyalım. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar kahveler sürüyor. Neyse. Bunun içine biraz bir su koyalım. Ama doğru böyle olmaz ki. Şeker, kaç tane şeker koyalım. Of, böyle. Üç koyalım. Üç. Üç sayıyı aşırı derece çok seviyorum.
Ve ben bu Türk kahvesini babaanneme yapacağım. Babaannem aşırı bir hanımefendidir. Türk kahvesi kokuyor. Koklayın. Ah, vagon go. Bir, iki, üç. Sonra biraz dolduralım. Umarım yanlış yapmam. Arkadaşlar, tableti böyle koyuyorum. Ben tuvalete gelip geliyorum. Burada birisi gelirse bana değil, tablet bağırsın. Hemen yapıyorum. Anne gel. Geldim. Hiçbirisi gelmemiş.
Ne yapıyorsun Derin?
Kahve yapıyor.
Nasıl kahve yapıyorsun? Ne koydun sen bunun içine? Bir dakika dur dur.